Kız olmuşsun.
Evet.
Niye naz ediyorsun?
Kızım bak, makineyi sana versin mi dayım?
Kızını bize anlat. Adı ne kızının? Adı ne adı?
Harun İsa.
Gelin hanımın babası Mehmet Bey'den bir adet çeyrek altın.
Hayrun Nisa. İstanbul'u anlat bize. İstanbul'da hayat nasıl?
İstanbul'da hayat değil. Ben hiç sevmem ya. Vallahi beni kurtar ya.
Kapatma kamerayı. Kamerayı kapatma. Röportaj yapıyor.
Nerede kalıyor?
He?
İstanbul'da nerede kalıyorsun?
Sefaköy'de kalıyorum.
Sefaköy sormuş muydum sana daha önce? Sormuştum değil mi? Olsun. Herkes öğrensin. Sefaköy Avrupa'da değil mi?
Avrupa'da.
Bayrampaşa'yı nasıl bilmiyorsun?
Ben bilmiyorum, hiçbir yer bilmiyorum.
İstanbul Forum var ya.
Ha.
Gelin hanımın annesinden bir adet yüzük.
Bayrampaşa'da.
Ha.
Forum İstanbul.
Ya çok fırsatım olmuyor gezmeye ya. İstanbul'u fethedince anlatırım ben sana. Şimdi daha etmedim.
Vallahi sen anlattığın gibi 7 gün 24 saat çalışıyorsun.
Ha öyle.
Cumartesi pazar çalışıyor mu?
Cumartesi pazar.
Hiç gezmedin mi?
Gerçekten. Vallahi. Hiç gezmeye fırsat yok.
Çoluk çocuğu götürdü hiç.
Ya kimse kal demiyor, kalacaksın demiyor ha. Sen kendin mecbur gidiyorsun yani.
İş bitmiyor yoksa.
Ha iş bitmiyor. Bugünün işini yarına bırakırsan, yarının işi de binerse üstüne olmuyor. Tehlike arz ediyor.
Tatillere bile gidemem o zaman.
<laughs>
Hayrun Nisa'yı götürdü İstanbul'a hiç.
Götürdüm, sınava giderken geldi benimle.
Hanımı?
Uğur Böceğim gittiler.
Sefaköy'de nerede kalıyor ya? Kimde kalıyor?
Bekar evi arkadaşlarla ben.
Damat Bey'in patronu Volkan Gezertaş'tan bir çeyrek altın.
Yurt gibi ha?
Yurt gibi de kimse kimseyi görmüyor. Ev büyük.
Herkese oda var mı?
4+1 herkese var.
Herkese oda var. Aa, Maraşlı mı adamlar?
3 kişi Maraşlıyız.
Damat Bey'in arkadaşı Yıldırım Bey'den 100 TL.
Bir Ankaralı. Bir de Hataylı.
Allah Allah, hayırlı olsun ya.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.